Vehhabi'nin şirk kitabı. Sual. Muhammed bin Abdurrahman el-Hümeyyiz isimli bir Vehhabi, şirk diye bir kitap yazmış. Adını da Hanefi ulemasına göre şirk koymuş. Vehhabilerden nakil yaparak, Hanefi ulemasının yaptıklarına şirk diyor. Hanefi uleması diye, Şah Muhammed İsmail Dehlevi adında birinin bozuk fikirleri anlatılıyor. Hanefi ulemasından denilen bu zat kimdir? Cevap. Saadet-i Ebediyye'de deniyor ki, Şah Veliyullah-ı Dehlevi'nin dördüncü oğlu, Şah Abdülgani gençken vefat etti. Bunun oğlu Şah İsmail, 1781'de Delhi'de doğdu. Büyük ehli sünnet alimi olan dedesinin yolundan ayrılarak Vehhabi oldu. Vehhabilik inançlarının Hindistan'da yayılmasına önderlik yaptı. Bu fitnenin başı olan Muhammed bin Abdülvehhabi Necdi'nin, kitab Tevhid isimli kitabını Urdu diline tercüme ederek, Takviyetül İman ismiyle bastırdı. Böylece Vehhabiliğin Hindistan'da yayılmasına ön oldu. Farsçaya tercüme edilip Takvimül Beyan ismiyle bastırıldı. Sırat-ı Müstakim ve başka kitaplar da neşrettiyse de Ehl-i Sünnet alimlerinin reddiyeleri karşısında Pişavur şehrine kaçtı. Müslümanlara önder olmak düşüncesiyle orada sihlere cihad ilan etti. Çok Müslümanın telef olmasına sebep oldu kendisi de bu savaşta 1831'de öldürüldü. Dedesinin şöhretine aldanarak bunun tuzağına düşmüş olanlardan Abdullah Gaznevi ve Nezir Hüseyin Dehlevi ve Muhammed Sıddık Hasan Han ve Reşid Ahmet Kenkühi ve Diobent şehrindeki medresenin bazı hocaları ve Habiliye kendi düşüncelerini de karıştırıp kitaplar neşrederek Hindistan'da Vehhabilik ismi altında yeni bir çığır açtılar. Vehhabiler kendilerine Hanefiyiz veya Ehli Sünnetiz diyerek Müslümanları kandırmaya çalışıyorlar. Vehhabileri de Hanefi âlimi gibi gösterebiliyorlar, yani her türlü hileyi yapabiliyorlar. Bunların tuzaklarına düşmemeli.